Sayın Protokol, kıymetli misafirler, değerli hakem ve gözlemciler, 2023-2024 futbol sezonu Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemciler Derneği Ankara Şubesi olarak düzenlemiş olduğumuz kapanış dönemimize hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere iyisiyle kötüsüyle bir sezonu daha geride bıraktık. Bu bizim için önemli bir dönem oldu. Çünkü bizim göreve geldikten sonraki ilk sezon kapanış dönemimiz sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün aramızda bizlerle birlikte olan 3. Bölge Sorumlumuz Sayın İbrahim Çınar Hocamız, ASKF Başkanımız, İl Temsilcimiz, Saha Komiserleri Başkanımız, İl Hakem Kurulu Başkanı ve değerli üyeleri, değerli gözlemciler ve hakemler. <clears throat> Misafirlerimiz buradalar. Sizleri keyifli ve eğlenceli bir akşam diliyorum. Tekrar teşekkür eder. Yeni sezonda açılışımızda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyar. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Bir diğer ev sahibimiz Ankara İl Hakem Kurulu Başkanımız Sayın Aydın Karsavuran'ı sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer protokol, camiamızın çok değerli büyükleri, Türk sporunun sayın yöneticileri, sayın gözlemcilerimiz, değerli hakemlerimiz, kıymetli hanımefendiler, sevgili çocuklar, saygıdeğer misafirlerimiz ve değerli basın mensupları, 2023-2024 sezonu kapanış törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Öncelikle Türk ve Ankara sporu için büyük emek veren değerli konuklarımızı burada görmekten memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. 2023-2024 sezonu ile ilgili satır başlarından hızlıca bahsetmek istiyorum. Sezona başlarken Yeni Mahalle Hasan Doğan Stadı'na antrenmanlarımız alınarak hakemlerimizin rahat ve konforlu idman sağlamaları gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürü Sayın Mustafa Çelik Beyefendi'ye tekrardan teşekkürlerimizi sunarız. Ayrıca tesis amiri ve diğer yetkililere de çok teşekkür ediyoruz. Başkent olarak biz sadece Ankara Hakemliği'ne değil, 3. bölgemizin diğer illerine de katkı sağlamaktayız. 3. bölgemizin birçok organizasyonu Ankara'mızda gerçekleşmektedir. Özellikle bu sezon Aralık ve Ocak dönemimiz çok yoğun bir trafikle geçti.
3. Bölge terfi sınavları, atletik testleri ile tüm Türkiye'de bulunan klasman ve bölgesel hakemlerimizin mazeret ve telafi atletik testlerini Ankara'mızda sağlıkla ve başarıyla gerçekleştirdik. Yine Ocak ayında Hakem Akademisi nezdinde aday hakem kurslarımız tesis edilmiş olup 250 kişi mülakat ve kurslara tabi tutulmuş, 163 hakemimiz TFF tarafından tescillenerek aday hakem olarak kadrolarımıza katılmıştır. Bu arkadaşlarımızın 110 tanesi hakem antrenmanları ve seminerlerine katılım sağlayarak bu zamana kadar onun üzerinde müsabakada görev almışlardır. Haziran ayı içerisinde tekrardan Hakem Akademisi işbirliği ile tekrardan aday hakem kursu planlaması sağlanmıştır. Böylece hakem havuzumuzun genişlemesi ve rekabet ortamının sağlanması hedef alınmaktadır. Bu sene amatörde prime seviyede olan 1KF ve SAL müsabakalarında, SAL playoff müsabakalarında 4. hakem uygulaması yapılarak maçların sağlıklı ve üstün başarıyla geçmesi sağlanmıştır. Ayrıca U14 müsabakalarının merkezde oynanan maçlarına da yardımcı hakem uygulaması yapılarak maçların sağlıklı geçmesinin yanında aday hakemlerimizin maç tecrübesi kazanması da tesis edilmiştir. Sezon genelinde Merkez Hakem Kurulu tarafından ve Hakem Akademisi nezdinde hazırlanan eğitim paketleri hızlı bir şekilde hakem ve gözlemcilerimize ulaştırılarak kural bilgilerin her daim sıcak kalması sağlanmıştır. Aday ve il hakemlerimize 30 kişilik sınıflarda yüz yüze eğitim verilerek kural bilgileri ve saha uygulamaları hep sıcak tutulmuştur. 2024-2025 sezonu esas alınarak 17-21 Mayıs ve son olarak da 28 Mayıs'ta yapılan sınavlarla vize yenileme dönemimiz sağlıkla tamamlanmıştır. Bununla birlikte çok önemli bir hususu, bunları genelde dost sohbetlerimde hep söylerim ama burada da aile içerisindeyiz, bahsetmek isterim. Mayıs ayı içerisinde resmi, özel, okul, kamu ve futsal maçları olmak üzere bir hafta içerisinde 500 müsabakaya hakem ataması yapıldı. Önemli bir konu olan bunu hepinizin huzurunda arz etmek isterim. Artan futbolcu sayısı, artan takım sayısı, artan müsabaka sayısı, bu hıza hakem sayımızı da eklemek istiyoruz. Bunun için mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmalar yapıyoruz. Mevcut hakemlerimizi muhafaza etmekle birlikte yeni hakemler kazandırmak istiyoruz. Bu işi hep beraber görev bilinciyle, sahalarımıza sevgi, saygı ve nezaketi tesis ettirerek gerçekleştireceğimize canı gönülden inanıyorum. Hakemliğin ne kadar önemli ve kutsi bir görev olduğu hepimizin malumu. Nitelikli fizik ve kural bilgisi olarak donanımlı hakemlerimizi hepimiz istiyoruz ve bekliyoruz. Tüm amacımız bu nitelikteki hakemleri Türk ve Ankara hakemliğine kazandırmak olacaktır. Sahalarda görev yapan aday ve il hakemlerimizi burada bulunan hazirenin evlatları ve yakınları. Birçoğu futbolculuktan gelme, birçoğu bu sahalarda futbol oynadılar.
Dolayısıyla bunların hepsi bizim öz evladımız. Hepsine sonsuz güveniyoruz. Her biri yeni sezona, yaz dönemi içinde onlara hazırladığımız özel program dahilinde çok daha güçlü gelecekler. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Önümüzdeki sezon daha planlı ve kararlı çalışmalarımıza üstüne koyarak devam edeceğiz inşallah. Bu vesileyle başarıyla tamamlanan bu sezonun ardından Türkiye Futbol Federasyonu Ankara İl Temsilcisi Sayın Hatip Çopur ve yöneticilerine, ASKF Başkanı Sayın Murat Kanlızoğlu ve değerli üyelerine, Saha Komiserleri Derneği Başkanı Sayın Dilaver Gürbüz ve ekibine, çalışmalarımıza desteğini esirgemeyen Merkez Hakem Kurulu Kulüp Üyesi ve Bölge Sorumlumuz Sayın İbrahim Çınar'a, her zaman yanımızda olan Bölgesel Hakem Kurulu üyelerine, eğitim faaliyetlerindeki destekleri için Hakem Akademisi yetkililerine, destekleri için Ankara Derneği Sayın Başkanı Suat Onay ve üyelerine, mesai metnini gözetmeksizin özverili ve fedakarca çalışarak gece gündüz emek veren İl Hakem Kurulu'ndaki çok değerli çalışma arkadaşlarıma, hakem performanslarını büyük bir titizlikle bize ileten gözlemci hocalarımıza ve en önemlisi en büyük pay sahibi olan tüm hakemlerimize hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.